Merhaba arkadaşlar.
Selamlar. <laughs>
Neredeyiz şu an?
Şu an Tuz Gölü'ne vardık. İlk rotamızdayız.
Evet.
Saat 7:50'ymiş.
Ay of.
8:24. Ben hala saati artık yapamıyorum.
Ceyda hala uyumadı. <laughs> Şimdi çalıştık
Ben hala çok
Sabah 6'dan beri ayaktaydık.
uyuyor.
Aynen öyle.
Like the legend of the phoenix, all ends with beginnings. What keeps the planet spinning? The force from the beginning. Look. We come so far.
Evet, gezimiz hakkında neler düşünüyorsun?
İlk defa Kaymak'tayım. Şu anda her şey mükemmel gidiyor. Tuz Gölü'nde tuz vardı bolca. Bunun dışında göl vardı. İlginç bir şekilde sadece tuz değildi.
Tuz temizleyici bir madde olduğuna inanarak her yerini tuz yapmış ve ıslak mendil soruyor bize.
Aa, öyle bir şey. Yalan. <laughs> Abi, yalan.
<laughs>
Bu ne böyle Allah Allah. Ben bu karalama kampanyasına katılmıyorum. <laughs> Tur rehberinin de böyle demesini yediremiyorum.
Tur rehberi. Geziden beklentiniz neler? Şu ana kadar nasıl geçti?
Ya şu ana kadar Tuz Gölü'nü gezdik sadece, çok şey yapmadık. Ama ben yolu izleyip müzik dinlemeyi de seviyorum. O yüzden keyifli gidiyor yani.
Ve orada da bilmiyorum bakan oldum ama dikkatinizi çeken bir şey de orasının ismi Bebek Köyü.
Biraz da yöreselleşelim dedik. Çünkü neden olmasın.
Aslında buranın yöresi değil bence.
<laughs> Şey yapacağız.
<laughs> Olsun. Bir fotoğraf.
<laughs> Böyle de bir şeyler. Burası ama güzelmiş. Genel olarak hediyecilik gezmek efsane eğlenceli.
Bize şat bardağını göster.
Aa, hemen. Bir koleksiyoncu olarak her yerden şat bardağı topluyorum. Buradan gezdikçe de ama öyle bir bantlamış bir tane.
Aa, bantlı. Tamam, açma.
Açacağım.
2,000 years later.
Açacağım.
One eternity later.
Şimdi çıldıracağım.
Göreceğiz.
Evet. Şöyle bir bardağım var. Çok güzel değil mi? Öncelikle Asya, bugün gezi hakkında ne düşünüyorsun? Beklentilerin neler ve bu zamana kadar nasıl geçti gezi? Çok fazla arı saldırısı oluyoruz maalesef ki.
Beklentilerim bu kadar dar olması değildi buranın. Çok dardı, kafamı 5 kere vurdum. Yürüyemedim. Çok zorlandım yürürken. O yüzden çok dardı yani. Hiç memnun kalmadım.
Tavsiye eder misin?
<laughs> Tavsiye etmem.
Çok dardı. Dar açmayalım videoyu lütfen. <laughs>
O yüzden eğlenceliydi ama çok dardı. Bu kadar. Ama güzel geçiyor. Biraz dardı.
Evet. <laughs> Dar ama eğlenceliydi diyerek devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet.
Though you may not drive a great big Cadillac, gangster white wall.
Geziniz hakkında şu an ne düşünüyorsunuz Ceren Hanım?
Güzeldi. Tuz Gölü'nü gördük. Birazcık yol çektik ve soğuk çektik ama güzeldi yani şu an.
<laughs> Herkes donuyor genel olarak.
Devamını bekliyorum, evet.
Genel olarak sanırım herkes şu an sinirli bize.
Çekerim bak.
Hayır.
Can you hear me calling out your name? You know that I'm falling and I don't know what to say. I speak a little louder, I'll even shout. You know that I'm proud and I can't get the words out. I wanna be with you everywhere. I wanna be with you everywhere. Something's happening, happening to me. My friends say I'm acting peculiarly. Come along, baby, we better make a start.
Abi fotoğrafçılık kulübü inanılmaz ya. Böyle bir etkinlik olamaz.
Geç geç.
Evet, merhaba arkadaşlar. Saat 5:50 sanırım biz son durağımız olan Avanos'tayız şu an. Yanıma Evini aldım. Ortam bu şekilde. <laughs> Sizin yakalarımız da burada. Öncelikle Evine soralım da diyelim. Beklentin neydi bu geziden ve neyle karşılaştın? Sallanan köprü hakkında ne düşünüyorsun? Tam az önce geçtiğimiz.
Sallanan köprü çok iyi sallanıyor. Herkese öneririm. Özellikle senkronize bir şekilde sağ sol yapınca çok işe yarıyor. Geziden beklentim yani böyleydi hemen hemen ve çok iyi geçti. 10 üzerinden 10. Yemeğimiz kötüydü.
<laughs> Yemek yediğimiz yerde birazcık gaflete uğramış olabiliriz.
Onun dışında başka soru.
Abi 2 yıldır yemeğini değiştirmiyorsun. Lütfen yemeğini değiştir diyoruz öncelikle. Genel olarak böyle. Başkan siz de alalım.
Keyif aldılar gibi. Şu Avanos'ta rahatlarız. Bir kahvemiz, çayı, bir şarabımızı içeriz. Sonra
Sonra da dönüş yolunda şey yapıyor muyuz? Oynuyor muyuz?
dönüş yolunda oynarız.
Slide.
Maç izleyecekler mi?
Tabii tabii. Allah için.
Oo, maç izleyeceğiz.
Evet.
Tamam. Ne maçı var?
Maç. Fenerbahçe Beşiktaş maçı varmış.
İşte bu.
Fenerbahçe beraber diyecektim de 1-0 kazandı.
<laughs> Siz ekipsi olarak ne düşünüyorsunuz Veli Bey?
<laughs>
Benim bu geziye 6. katılışım.
<laughs>
Aralarındaki en kötüsü ben oradan diyorum. Yok yok değil.
Fazla istikrarlı arkadaşımız 6.
Şey hariç, yeraltı şehri hariç o çok dardı.
kez.
Dark Tower artı orası çok kötüydü ama onun haricinde çok
<laughs>
Nasıldı?
çok dardı.
<laughs>
Zamanımız da çok dardı ama biz yine de hallettik.
Çok dardı.
Benim komşum arkadaşlar Azerbaycanlı ve bunu çok fazla yapıyorlar. O yüzden ruh kapağı da benziyor mu? Özellik bir bitki.
Benziyor mu?
Özellik bir bitki.
Benzemiyor.
Ve yakılır. Bu özellik değil. Merhaba hocam. Saat 9'u <laughs> bilmem kaç geçiyor. Ben uyuyordum. Uykumdan uyandırıldım.
6.
<laughs> Neyse önemli değil. Diyecektim ki Eren'e nasıl geçti gezin? Nasıl eğlendin mi?
Barıştık. Her şey yerindeydi. Her şey iyiydi.
Evet.
Çok eğlenceli bir geziydi.
Biz en son bu muhabbetimizden sonra barıştık.
<laughs> Sıkıntımız yok.
Ben gönlünü aldım. <laughs>
Çözdük. Gezide çok eğlendik. Çok güzel fotoğraflar çektik. Adam ayı çekti ya. Ayı nasıl çekebilir abi insan? İnanılmaz.
Ayı çekti.
Ayla.
Ayla Porse.
Bunun dışında ayı.
Aa bir an ayı hani o kadar uykum var.
Taş toprak seviyoruz. Güzel taş toprak. Hani şekilli mekilli böyle. Abi yok Ankara'da. İyiydi, gezdik, gördük. Hoşumuza gitti. Puanım 10.
Evet. Peki 10 üzerinden 10 verdik. Diyecektim kötü bir yanımız var mıydı?
Yok.
Evet.
Ben göremedim.
Öyle de güzel bir takımız diyoruz. Aa Yıldırım abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugünkü gezi hakkında ne düşünüyorsun?
Hiç beğenmedim.
Neden? <laughs>
Benim sözümü dinlemediniz.
Abi ama ekipçe çok yeni gelmiştik. Gezmeyelim mi? Bence çok güzel bir gezinin sonuna geldik. Ne düşünüyorsunuz genel olarak şöyle bir sorayım.
Çok iyiydi.
Nasıl geçti? <laughs> Var mı?
Bir daha olsa bir daha gider misiniz?
İyi kötü görüşlerinizi alabiliriz. Kötü, iyi.
Ben çok beğendim, çok memnunum.
Anonim. Evet, anonim değil ama anonimdir diyerek. Neyse genel olarak böyle. Biz çok eğlendik. Umarım videoyu izlerken siz de çok eğlenirsiniz. Görüşmek üzere.